Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı ama bugünkü koronavirüs tablosu da maalesef iç açıcı değil. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız, bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugün yapılan test sayısı 140.828 olurken toplam vaka sayısı maalesef 13.755'e yükselmiş durumda ve baktığımızda uzun zaman aradan sonra hasta sayısı da 801'e çıktı. Bugün maalesef 66 kişi hayatını kaybederken 8.639 kişi iyileşen hasta sayısı var. Bugün itibariyle iyileşen hasta sayısı 8.000 kişi olsa da vaka sayısında çok ciddi artışlar var. Bu da aktif vaka sayısını çok ama çok ciddi bir şekilde yükseltiyor. Temaslı tespit süresi 8 saatte devam ediyor. Ağır hasta sayısı 1289'a yükseldi. Yani ağır hasta sayısı da yükseldi. Aktif vaka sayısına bakarsak aktif vaka sayısı 167.000 olarak gözüküyor şu anda. Bu da çok kritik rakamlar. Yani Türkiye'de 167.000 tane aktif koronavirüs vakası taşıyan kişi var şu anda ve bilinmeyenler hariç. Dünkü tabloya bakalım. Dün 139.429 test yapılmış. Bugün de 140.000 test yapıldı. Arada neredeyse 1000 gibi bir fark var. Yani neredeyse hiç test farkı yok. Ama dün 13.215 vaka çıkarken bugün 13.755 vaka çıktı. Yani yaklaşık 500 kadar bir vaka artışı yaşandı diyebiliriz. Dün 767 olan hasta sayısı bugün 801. Dün maalesef 64 kişi hayatını kaybederken bugün 66 kişi maalesef. Dün 8106 kişi iyileşirken bugün 639.000 kişi iyileşti. Ağır hasta sayısı da 1239'dan 1289'a yükseldi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.